Efendim karşıya doğru alabilir miyiz? Düz bir çizgi halinde. Biraz alalım.
Nasıl çok hızlı bir şekilde şehrin ayağa kalkmakta olduğuna da bizzat şahitlik ettik burada. Bugün geldiğimiz noktada biraz önce hastanenin yanından da orada bulunuyorduk. Hamdolsun temizlik çalışmaları son aşamaya gelmiş durumda ve dünden itibaren de hastane poliklinik hizmetlerine başlamış durumda. Su sorunu, bir su sorunumuz kalmadığını görüyoruz. Köyler dahil hiçbir yerde enerji sıkıntımız kalmadı. Sadece birkaç konutta, konutun kendisinde enerjide bir sıkıntı yok. Onlarla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Elektrikte bir sıkıntımız yok. Suda bir sıkıntımız yok. Ana yollar dahil tüm yollarda, köy yollarında herhangi bir sıkıntımız kalmış değil. Tek bir köy yolumuz hariç şu anda da o köy yoluna odaklanılmış durumda. İnşallah o da en kısa sürede çözülecek. Sonrasında da zaten kalıcı tüm çalışmalar yapılacak. Barınmayla ilgili biraz önce yine Babaçay'da da gördük. Orada ihtiyaçlar vardı. yirmi tane konteyner hazır edilmiş durumda. Faaliyete, e, faaliyette ama gerektiği takdirde elliye kadar da çıkarılabilecek şekilde de barınma sorunu da çözülmüş durumda. Tüm alanlardaki çalışmalar hamdolsun. İçme suyu aynı şekilde, diğer ihtiyaçlar aynı şekilde e, yaralarımızı çok hızlı bir şekilde sarıyor olacağız İnşallah. Buradan da birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde olduğumuz zaman nasıl her şeyin üzerinden geleceğimizi bütün dünyaya bir kez daha göstermiş olacağız. Türk milletinin özelliği budur. Herhangi bir sıkıntıda tek yumruk olmasını bilir. Burada da tek yumruk olması olduğumuzu, nasıl olacağımızı gösterdik.
Durmayalım, durmayalım.
Var mı yapabileceğim?
Yani sizlerin bunları görmek bizim memnuniyet yani başka şeyimiz yok yani inşallah yani.
Ya olur mu? Ne demek, her zaman, her zaman.
Tabii tabii ne demek yani tabii tabii.
Her zaman sizinle.
Evet yani.
Bak bakanlarımız artık buralı.
Evet evet yani bakalım devamlı geçerken görüyoruz yani. <laughs> Evet Allah razı olsun.
Yok, ismen hitap ediyor zaten şeyde artık.
Yani.
Herkes tanıyor.
Evet evet evet.
Allah razı olsun. Tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hepimizin geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Çok güzel oldu. Her tarafa temiz dünya temizlediler, bakıyorlar, suları çektiler. Devam ediyorlar işi. Ee, güzel işler yapılıyor. Allah razı olsun. Sorun yok.
Cümlemizden.
Mustafa geldi.
Eyvallah, Allah razı olsun. Evet, Cumhurbaşkanımızın da selamları var hepinize.
Hocam geçmiş olsun.
Sağ olun Orhan Hocam. Nasılsınız? Siz nasılsınız? Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. İyi misiniz? Nasıl? Temizlediniz mi? Evler falan nasıl durum?
Bizim Bodrum'da çok fena oldu.
Bodrumları temizleyeceğiz. Yani şimdi zaten oralar.
Bodrum'da zaten kullanacak bir şey yok. Hep çöp attım.
Tekrar geçmiş olsun.
Tamam. Allah razı olsun.
Geçmiş Allah hayırlı uzun ömürler nasip eylesin inşallah. Benim de ikizler var. Ama artık onlar kocaman oldu. Siz, sizin gibi sevimli değiller böyle. <laughs> Hadi bakalım. Hadi.
Biraz daha geriye, geriye. Arkadaşlar geriye birazcık da. Cebrail abi geriye, çok bir şekilde geriye.
Yani tüm şeyler ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Arkadaş. Aa. Yapmacık filmlerdeki sahneleri görürsünüz. Bizim bu arama kurtarma faaliyetlerinde Ayancık'taki devlet hastanesinden kurtarma görüntüleri bütün dünyanın gözlerinde ve bütün milletimizin hamdolsun gözlerinin önünde. AFAD Başkanımız da burada. Ben tekrar tüm ilgili kurumlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Çıkarma gemileriyle iş makinelerinin getirildiği bir afet yönetimini yaşıyoruz hamdolsun. Burada çıkarma gemileriyle iş makineleri getirildi ve buradaki vatandaşlarımızın tahliyesi de yine feribotlarla, araçların tahliyesi feribotlarla, köylere elektrikleri, jeneratörleri helikopterlerle, yani her bir köye jeneratörün helikopterle atıldığı, yemektir, beslenme gıdalardır ve hayvan yemleridir. Helikopterlerle çalıştığı on yedi helikopterin düşünün bütün Sinop'ta, Ayancık'ta herkesin ihtiyacına koştuğu, o diğer on binlerce kurumlarımızın, gönüllü vatandaşlarımızın ve binlerce araçlarımızı hiç saymıyorum bile.
Helikopter dolmuş sistemi kurdu Sayın Başkanım.
Hamdolsun.
Köylerimizde vatandaşlarımızı falan böyle helikopterle dolmuş. Ben buraya ineceğim, oraya indiriyor. Oraya alacağım, oraya indiriyor. Bu şekilde sistem.
Allah'a şükürler olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizi, cümlemizi.